Altı benzemezi bilerek söylüyorum. Altı benzemez olarak devirmek olduğu için bir proje geliştirme durumunda değiller. Çünkü onun projesine bu karşı çıkar, bunun projesine bu karşı çıkar. Bunların bir tek ortak noktası vardı. Metin Feyzioğlu'nu gönderelim. Yerine ne yapalım? Yerine bir projeleri yok. O sebeple seçildiği günden bu yana arkadaşlarımız televizyonlara çıkıp şimdi Metin Feyzioğlu'nu devirdik, sıra diğer tek adamda. Şimdi bakın, doğrudan doğruya siyasettir bu. Yani Metin Feyzioğlu'nu devirdik, şimdi sıra Tayyip Erdoğan'ı devirmekte. Metin Feyzioğlu gitti, diğer diktatörün devrilmesine sıra geldi gibi. Ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin programlarına katılma, HDP'nin programlarına katılma.
Artı 30.
Bitiriyorum. Özetle şu, benim üstümden bana vurarak ve artık eleştiri sınırını çok zorlayan cümleler ve saldırılarda bulunarak.